Evet arkadaşlar, görmeyenler için yeni bir yer görüntüleriyle birlikteyiz. Burası neresi mi? Burası İzmit Cephanelik Mesire Alanı. Şu anda girişteyiz. İlerliyoruz. Bugün pazar. Alan yeterlilik sınavı var. Şu anda ortalık sakin. Sanırım normal bir günde, yani hafta sonunda burası bu kadar sakin olmaz. Karşıda buranın hemen üst tarafında Kocaeli İzmit Şehir Hastanesi'nin inşaatı var. Sanırım henüz açılmadı. Bu mesire alanı da işte böyle bir yer. Masalar var. Devam ediyor ileri doğru. Karşıda musluk görüyorum. Orada mangal yapma yerleri var. Görüyorsunuz. Hava çok sıcak, bunaltıyor. O yüzden nefes nefese kaldığımız doğrudur. Şurada şirin bir köprü var. O şirin köprüden karşıya geçelim.
Ve maalesef her yerdeki görüntüler burada da var. İşte bizim insanımızın girip çıktığı yerler maalesef böyle gözüküyor. Bu kötü görüntülerle şimdilik bir ara vereyim. Böyle bir deremiz var. Deremizden su akıyor. Gördüğünüz gibi. Aşağıki köprüden su sesi de geliyordu. Buradan su sesi duyulmuyor. Burada ne varmış? Buradaki şeyi çözemedim. Tabelası falan da yok. Şöyle oraya doğru masalar koyulacak yerler var. İzmit'in içinde tam merkezde aslında çok güzel bir yer. Ne mutlu güzel kullananlara. Pislik içinde bırakmayanlara. Evet, Cephanelik Mesire alanının Bay Bayan Mescidi ve şadırvanı da var. Böyle bir yerde. Evet, Bay Mescit bu taraf. Diğer taraf bayanlar için mescit. İçinde şadırvanı da var. Mesire alanının hemen kenarında Livadi Kafe var. Çocukların vakit geçirmesi için böyle güzel oyun alanları var. Güzel bir yer yani, dereden su akıyor şırıl şırıl. Ama o az önceki görüntüler gerçekten iğrençti.
Evet, Cephanelik Mesire alanından herkese iyi günler diliyoruz. Hoşça kalın. Biraz ağır konuştum galiba bugün. Yani ağır tonda. Evet, tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.